Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat Araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Türkiye Tarım Kooperatif Marketlerinde ayçiçek yağı ve zeytinyağı fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce bizlere destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Videomuza geçelim. Tarım Kredi'nin Anadolu ayçiçek yağı var. bir litre şöyle gördüğünüz gibi değerli takipçilerim. Fiyatı ise otuz altı lira doksan kuruş. Evet, devam edelim. Şöyle Tarım Kredi'nin Anadolu ayçiçek yağı var iki litre. Bunun da satış fiyatı altmış dokuz lira elli beş, elli beş kuruş. Devam ediyoruz. Ayçiçek yağı var şöyle beş litre Tarım Kredi'de. Bunun da satış fiyatı hemen bakıyorum şu tarafta diyor. Bereketli ürün diyor. yüz elli beş lira elli kuruş. Evet, devam edelim değerli takipçilerim fiyat araştırmaya Tarım Kredi marketlerinde. Ayçiçek yağı var beş litre diyor. Bunun da satış fiyatı yüz yetmiş beş T L Türkiye Tarım Kooperatif marketlerinde değerli takipçilerim. Bakalım başka neler var. Ayçiçek yağı var şöyle bir litre. Satış fiyatı kırk lira elli kuruş. Pet diyor bir litresi. Bakalım devam edelim. Şöyle Tarım Kredi'nin gene bir ayçiçek yağı var iki litre. Şöyle göstereyim değerli takipçilerim. Bunun da satış fiyatı yetmiş yedi lira elli kuruş. Yağ fiyatlarının son güncel fiyatları değerli takipçilerim. Tarım Kredi'nin zeytinyağı var. iki litre iki yüz on beş lira elli kuruş. Hele zeytinyağı ise bir litresi yüz dokuz lira doksan kuruş. Şöyle gördüğünüz gibi değerli takipçilerim. Devam ediyoruz. Zeytinyağı var sızma, Tarım Kredi'nin bir ürünü. bir litre diyor teneke yüz kırk dokuz lira doksan kuruş. Böyle sızma zeytinyağı var. Bu da bir litre. Bunun da satış fiyatı yüz yirmi yedi T L. Fındık yağı ise bir litre Tarım Kredi'nin altmış dokuz lira doksan beş kuruş. iki litre zeytinyağı natural sızma zeytinyağı ise iki yüz kırk dokuz T L. Böyle iki litre zeytinyağı var sızma diyor iki yüz doksan iki lira doksan kuruş. Litresiz natural sızma zeytinyağı ise üç yüz on beş T L. Evet, bakalım başka neler var. Şöyle ayçiçek yağı var beş litre diyor, pet diyor, plastik pet. beş ağızlı. yüz yetmiş beş lira doksan kuruş satış fiyatı Tarım Kredi Kooperatif marketlerinde. beş litre zeytinyağı ise Tarım Kredi'nin bir ürünü. dört yüz altmış dokuz lira doksan kuruş, sarı etiket var. Bu da indirime düşmüş. Şöyle erken hasat diyor, natural sızma yağı ise beş litre altı yüz elli T L. Evet, devam ediyoruz. Natürel sızma zeytinyağı ise beş litresi altı yüz yirmi T L Tarım Kredi Kooperatif marketlerinde. Anadolu Riviera zeytinyağı ise beş litre dört yüz yetmiş T L şöyle. Aynen. Bakalım. Değerli takipçilerim, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizlere destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Allah'a emanet olunuz. Sevgiyle esenle kalınız. Görüşmek üzere.